Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir inşallah. Bugün güncel enerjilerde, iletişimi olmayanlarla ilgili, e, aklınızdaki kişi sessizliği bozacak mı? Buna dair açılım yapmaya niyet ettim. Kolektife niyet ettiğim bir açılım olacak. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoyu ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o an itibariyle alabilirsiniz. Aklınızdaki kişiye odaklanın. Sizinle bir iletişime geçecek mi? Sessizlik tamamıyla bozulacak mı? Sizinle alakalı güncel enerjisinde neler var? Buna dair ilahi sistemden bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken her ne varsa en doğru mesajlara ulaşmaya niyet edelim. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin size dair en güncel enerjisi nedir? İletişime geçecek mi? Sessizliğini bozacak mı? Aklınızdaki kişi ne yaşıyor tam olarak? Bakalım. Şimdi bu kart kendisine attı. Of. <laughs> Bütün kartlarım atıyor. Sessizlik bozulacak mı? Evet, Lenormand'lardan da alalım.
Bir de ben doğanın ruhundan almak istiyorum. Şu an tam olarak hangi enerjide aklınızdaki kişi? Bir tane de kartlarımdan alayım. Ve Rumi'den net bir cevap istiyorum. Aklınızdaki kişi iletişime geçecek mi? Beklediğiniz o iletişim size gelecek mi? Buna dair en net cevaba ulaşmaya niyet ediyorum. Peki arkadaşlar, hadi bakalım başlayalım. Önce şu an güncel enerjisiyle alakalı bir bakalım. Şu an çok değişken enerjiler içerisinde olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişiler. E, çünkü çok yorgun, çok e, bitkin bir ruh hali içerisinde görünüyorlar. Belki bazıları bir tükenmişlik sendromu içerisinden de geçiyor olabilir. E, eğer zorlu bir süreçten geçiyorlarsa pes etmekle etmemek arasında e, bir yerde de kalmış olabilirler. Ama şöyle de bir durum söz konusu. Şimdi burada gökkuşağının ruhunu verdiği için söyleyeceğim. Hayatlarında gerçekten çok karanlık bir süreçten geçiyorlarsa aslında yavaş yavaş o karanlık aydınlan, aydınlanıyor arkadaşlar. Yani hayatlarında biraz daha o olumsuzlukların içerisinden aydınlığa kavuşacakları bir süreç söz konusu olacak görünüyor. Hatta yavaş yavaş bu sürece başlamış bile olabilirler. Burada der ki, içini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor. Şimdi burada zaten ruhsal enerjisini iyi görmediğim için aklınızdaki kişinin burada e, gerçekten de kendisiyle alakalı o inanç kısmında e, ne kadar zorlansa da kendi sürecini aydınlığa çıkmak için bence burada ne kadar pes etme noktasına da gelse bir harekete geçen bir enerji olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Ya da çevresindeki insanlardan kaynaklı da bu enerjiye de bürünmüş olabilir. Ama bitkin bir ruh hali var. Çok yorgun hissediyor kendisini ama yine de burada büyük bir aydınlanmaya doğru da yavaş yavaş ilerlediğini düşünüyorum aklınızdaki kişinin. Peki açalım şöyle kartlarımızın hepsini.
Evet arkadaşlar, en son açılımımızda da görmüştük aslında eril ve dişil açılımında da e, her iki tarafında e, şu anki süreçte bir karmaşa içerisinde olduğunu, özellikle eril enerji cephesinde çok karışık durumların söz konusu olduğunu görmüştük. Şimdi e, aklınızdaki kişiye baktığımda da burada aslında kapana kısılmış bir enerji görüyorum. Yani eğer aklınızdaki kişilerin hayatında sizin dışınızda farklı bir enerji durumu söz konusuysa gerçekten zorlandığı bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Belki de e, gerçekten mücadele etmesi gereken bir durum söz konusu. Ama e, artık öyle bir noktaya gelmiş ki burada da dediğim gibi pes etmek, dibe çökmek, yorgun bir ruh hali ve gerçekten de önünü zindan karanlık içerisinde gören bir enerji. Ama burada sistem tarafından da o karanlık aydınlanıyor sanki. Ya çünkü burada mukadderat da var. Bakın mukadderat ve bulutlar. Yani aklınızdaki kişinin bu ikilemden çıkabilmesini e, burada destekleyecek olan enerji tamamıyla mukadderat enerjisi olarak da görünüyor. Şimdi kartların başına döndüğüm zaman kırk dört numaralı kartla e, burada başlıyoruz. E, kalp tutan kadın enerjisi ve ay tanrıçası. Şimdi ben burada iki tane enerji alıyorum arkadaşlar. Lütfen kendi durumlarınıza göre alın. E, gerçekten çok zorlandığı, e, kapana kısıldığı, aslında tamamıyla özgürlük zaferi kazanmak istediği bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Ama e, burada ister istemez sert duvarlara da çarpmış olabilir. E, o yüzden de tamamıyla kendisini kapattığı, o kapanın içerisinde kaldığı ve zorlandığı bir süreçten de geçtiğini düşünüyorum.
Sizinle alakalı aslında burada telafi etmek istediği bazı durumlar söz konusu. Sizin gönlünüzü almak isteyen bir enerji var ama o kadar zorlanıyor ki sürecinde önünde dağ gibi engelleri var ve ben bu engelin başka bir enerjiye ait olduğunu düşünüyorum. O yüzden de zorlandığı bir süreçten geçiyor. Ee, sizinle ilgili belki burada tam olarak göremediği, netleştiremediği bazı meseleler söz konusu olabilir. Sizin cephenizde tam olarak ne olup bittiğini şu anki süreçte anlayamıyor veya göremiyor olabilir arkadaşlar. Ama kesinlikle zafer kazanmak isteyen bir enerjisi var. Önündeki zorlukları aşmak isteyen, o kapanın içerisinden çıkmak isteyen ve aranızdaki yaşanan durumu telafi etmek isteyen bir enerji içerisinde. Eğer hayatında biraz önce de söylediğim gibi sizin dışınızda başka bir enerji durumu söz konusuysa o enerjinin burada ona karşı bazı durumları reddetmesi veya karşı koymasıyla alakalı çok ciddi zorluklarda yaşıyor olma ihtimali söz konusu. Ama ne olursa olsun burada size yansıtmadığı, karanlıkta kalan gerçek mevzuları var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Aslında burada bir kılıç kralı enerji, pardon çok özür dilerim. Değnek kralı enerjisine bürüneceğini görüyorum. Daha tutkularının yükseleceği, hırslarının daha çok açığa çıkacağı, daha çok kendisini güçte hissedeceği ve tamamıyla e, ikilemde kaldığı mevzularla alakalı gücünü ele alıp sanki hareket etmek isteyecek, e, tamamıyla kendisini ispat etmek isteyecek, tamamıyla bu durumun içerisinden çıkmak isteyecek bir enerjiye bürüneceğini düşünüyorum. Şimdi eğer sizin dışınızdaki farklı bir enerji onun önüne set örüyorsa, e, bazı reddetme enerjileri içerisindeyse, bu durumla alakalı mücadele etmesi gerektiğine dair büyük bir uyanış yaşayabilir. Ama önünün çok karanlık olmasından kaynaklı kendisini çok olumsuz hissettiği ve gerçekten yorgun hissettiği bir süreçten geçebilir. E, hatta e, zihnindeki o negatif düşünceler onu tamamıyla esir alabilir. Ve şöyle bir durumda söz konusu, burayı e, belki iki şekilde yorumlamak durumunda kalabilirim. E, bu olumsuz düşüncelerden kaynaklı e, dediğim gibi sizinle olan sürecin önünü net göremeyeceği için de tamamıyla sisteme teslimiyete geçme durumu da söz konusu olabilir. E, veya aklınızdaki kişinin sizinle olan durumları tamamıyla çözebilmesi adına size burada daha ciddi bir adımla gelmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Çünkü aranızdaki bağlantıyı eğer bir bitiş yaşadıysanız veya bir belirsizlik ve netleşmemiş durumlar içerisindeyseniz tekrardan canlandırmak isteyen ve hatta ciddi bir boyuta ulaştırmak isteyen bir enerjiyle karşınıza çıkabilir. Ama burada sizin ona karşı reddetme enerjinizin olması Onu çok büyük bir çıkmazın içerisine de sokabilir. Yani burada siz belki de onun size atacağı adıma çok güvenmeyecek olabilirsiniz. Çok çekimser davranacak olabilirsiniz veya cezalandırmak için bir reddetme enerjisine geçecek olabilirsiniz. Bu enerjiye geçtiğiniz noktada ister istemez gerçeklerden kaçacak olan, kafasının içerisindeki negatif enerjilerle zorlanacak olan, bir nevi o karanlıkla mücadele içerisine girecek olan bir enerjide. Çünkü sizin uzaklaşmanızı sanki kabule geçemeyen bir süreçten de geçeceğini düşünüyorum. Bu durumu nasıl değiştirebilir, nasıl dönüştürebilir? Sanki bununla alakalı bir mücadele durumu da söz konusu olacak gibi görünüyor. Ama biraz önce de dediğim gibi, çünkü ben burada net şunu söyleyeyim, e, sizin dışınızda farklı bir enerjinin de etkisini alıyorum arkadaşlar. Bu bazılarınız için bir partner durumu söz konusu olabilir. Bazılarınızın gerçekten de aile büyüklerinin engel olma durumları söz konusu olabilir. E, burada dağ gibi blokajı ve engeli var. E, ve kapana kısıldığı durum tamamıyla onun aslında burada, <coughs> pardon çok özür dilerim. Kapana kısıldığı durum aslında onun burada tamamıyla güce gelip özgürlüğünü kazanması gereken bir durum olarak da görünüyor. Evet, burada bir mukadderat süreci yaşanacak görünüyor. Çok kadersel bir zaman, e, kadersel bir süreç. Tamamıyla sistemin kontrolünde gerçekleşecek bazı olaylar ki ben buradan şunu çok net anlıyorum. Sistem aklınızdaki kişileri biraz zorlayacak, biraz sıkıştıracak görünüyor arkadaşlar. Yani siz kendi e, kendi pencerenizden bunu ne kadar görebilirsiniz bilemiyorum ama aklınızdaki kişinin hayatı şu an yeterince karışık ve gerçekten de ruhsal anlamda e, kendisini kötü hissettiği bir süreçte görünüyor. O yüzden de e, burada hani böyle çok eylemsel davranmaktansa sizin ondan uzaklaştığınızı hissettiği noktada kendisini çok böyle ikilemlerin içerisine sokması ya da sürecinizi karanlık görmesi onu biraz daha böyle soru işaretleriyle beraber inziva sürecine çekebilir. Duygularından ziyade daha çok mantığıyla kararlar vermek isteyebilir. Ee, ama şunu da söyleyeyim, ruh kapısı açık. Bazılarınızın arasında ruhsal bir bağlantı durumu söz konusu olabilir. Ee, size çok fazla ruhsal bir enerji gönderiyor olabilir ya da sizin enerjinizi hissediyor olabilir aklınızdaki kişi. Ama size çok odaklı olduğunu ve sizinle geleceğe dair, ilişkiye dair bazı beklentiler içerisinde olduğunu da düşünüyorum. Ha bu belki dilekleri, belki duaları. Ama net bazı beklentileri var sizinle alakalı. Ama kafasında da çok fazla soru işaretleri de var. Yani burada aklına takılı kalan meseleler var. Tam olarak çözemediği, gerçekten öğrenmek istediği ve bununla ilgili belki gizli gizli araştırmalar yapacağı bir süreçte görünüyor arkadaşlar. Eğer sizin hayatınızda bağlı olduğunuz başka bir durum söz konusuysa, e, Burada aklına takılı kalan mesele bu da olabilir arkadaşlar. Sizin cephenizde veya hayatınızda kim var, ne yaşıyorsunuz? Ee, işte beraber misiniz, ayrıldınız mı, şu an yalnız mısınız? Tam olarak onunla alakalı ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Bunu da gizli gizli araştıracağı bir süreçten geçeceğini düşünüyorum. Çünkü bu soru işaretinin cevaplarını bulmak zorunda hissediyor olabilir kendisini. Çünkü burada beklentileri var. E, bence gerçeği öğrenme isteği var. Çünkü düşünceleri ve sizinle alakalı durumu karanlıkta görmesi onu ister istemez büyük bir çıkmazın içerisine sokuyor ve sizin ondan uzaklaştığınızı düşünmesi e, tamamıyla sürecini o karanlığın içerisinde bırakıyor. Ama burada çok kadersel bir süreçte yaşanıyor. Yani onu da söyleyelim. E, ama önümüzdeki dolunay sürecinde burada belki de e, aklınızda kişiyle alakalı bazı şeylerin açığa çıkması söz konusu olabilir arkadaşlar. Veya o sizinle alakalı bazı şeyleri açığa çıkartabilir. Çünkü benim burada gördüğüm e, tamamıyla artık e, maskelerin çıkacağı bir süreç söz konusu. Evet, kuşkular, şüpheler e, olabilir. Ama burada özellikle hayat ağacı kartıyla beraber köklü bir bağlantıdan bahsediyorsak eğer veya bir aile bağlantısından bahsediyorsak, bu kuşku ve şüpheyle alakalı o gizli araştırmaların yapılacağı ve o maskelerin aslında çıkacağı bir süreçte var görünüyor. Şimdi ağaç kartı bize şifalanmaktan da bahseder. Çünkü burada baykuş da var. Yani burada bazı haberler gelebilir ve bu haberler tamamıyla aslında öğrenilmesi gereken veya e, netleştirilmesi gereken durumları aydınlığa çıkartabilir ve şifalanmasını da sağlayabilir arkadaşlar. Çünkü aklınızdaki kişinin sizinle alakalı çok net beklentileri var. Yani sizden vazgeçmiş bir enerji görmüyorum ben açıkçası. Zaten kartlara şöyle bir baktığınızda e, siz de anlayacaksınız. Size karşı bağlılığı devam eden ama aynı zamanda e, büyük ikilemler içerisinde kalmış bir enerji var. Eğer sizin hayatınızda böyle bir ikilem durumu söz konusuysa, E, belki de sizin ikileminizi e, çok ciddi anlamda merak eden ve e, burada kendinden çok taviz vermeden ya da çok sesini çıkartmadan arka plandan gizli gizli sizin hayatınızı gözlemleyen bir enerji de söz konusu olabilir. Ama tamamıyla aranızdaki bağlantıyı şifalandırmak istiyor, onu söyleyeyim. Yani siz belki onun kendi içinde verdiği mücadelenin farkında bile olmayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde göstermiyor bile olabilir. Ama burada bir değnek kralından bahsediyoruz ki değnek kralı hırslı bir enerjiye sahiptir. Tuttuğunu koparan bir enerjisi vardır. Yani istediği şeye e, ulaşana kadar elinden gelen her şeyi yapan bir enerjiden bahsediyoruz. Ha, belki bu enerjisini size çok göstermemiştir, kendisini maskelemiştir ama bence bu enerjiye büründüğüne göre aklınızdaki kişi Bu mücadeleden de e, çıkacak diye düşünüyorum ben. Evet, şu an belki bir pes etme noktasına gelmiş olabilir kendince ama çünkü burada mukadderat enerjisi var. Sisteme devrettiği, sisteme bıraktığı bir süreçte söz konusu gibi görünüyor. Ama buradaki kuşkular, şüpheler, arka plandan e, sizinle alakalı durumu öğrenmeye çalışma çabaları tamamıyla bir bilgeliğe ulaşmasını da sağlayacak. Evet. Yani enerji olarak kendisini ne kadar yorgun da hissetse burada netleşme söz konusu olacak arkadaşlar. Eğer aranızda yüzükle bağlantılı bir durum söz konusuysa, bir evlilik içerisindeyseniz de evliliğinizde de bir şifalanma söz konusu olacak diyebiliriz. Ama hayır, bizim böyle bir durumumuz yok diyorsanız, aklımdaki kişinin hayatında yüzükle alakalı bir durum söz konusu diyorsanız eğer, e, aklınızdaki kişi burada tamamıyla önündeki e, yüzükle bağlantılı olan o blokajı, durumu ortadan kaldırma çabası içerisine girecek görünüyor. Çünkü orada bir reddetme enerjisi var. Sizinle olan bağlantısını yeniden canlandırmak istiyor. Çünkü çok özleyen bir enerji de görüyorum ben burada ve kavuşmayı isteyen bir enerji görüyorum. Hatta burada kavuşmak kartında da söyler. Bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerin çok özlemekle ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir dedi. Yani burada e, sizinle olan bağlantısını tamamıyla şifalandırmak yönünde gizli araştırmalar yapan bir enerji içerisinde olduğunu düşünüyorum. Evet, ki burada Rumi de imparatoru verdi. İmparatorun başındaki taç gibi ol dedi. İmparator e, evet burada ne kadar ketum bir enerjiye sahip olsa da aslında güçlü, istikrarlı bir enerjisi de vardır. Ve bence e, buradaki durumun sorumluluğunu alabilecek güce de sahiptir. E, aklınızdaki kişinin çok güçlü enerjilerde karşınıza çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani burada belki ilk başta e, bir iletişim gerçekleştiyse, sizi ikilemlere soktuysa onun tavrı, siz ister istemez bir güven problemi yaşayıp bir orada dur dediyseniz, bundan sonraki süreçte e, evet bir mücadele sürecine geçecek kendince ama belki belli bir süre sessiz kalıp o inziva sürecini de yaşayacak ama sonrasında tam anlamıyla sizinle olan durumu netleştirmeye çalışacağını düşünüyorum kendi içinde. Ama siz bu durumu öğrenebilirsiniz de. Yani burada bir dolunay enerjisi olduğu için söylüyorum. Dolunay e, buradaki bütün karanlıkta kalan mevzuları aydınlığa çıkartır arkadaşlar. Gizli saklı kalan durumları da aydınlığa çıkartma e, <laughs> özelliği vardır dolunayın. Hani sanki burada geçmişten gelen bir bağlılıkla alakalı ya da e, Köklü bir bağlantıyla alakalı gizlide kalmış, karanlıkta kalmış, arka planda kalmış, belki de sizin kuşku ve şüphe içerisinde olduğunuz durumların aydınlığa çıkması da söz konusu. Burada bir bilgelik de yaşanacak görünüyor açıkçası. Bir farkındalık da yaşanacak. Peki ben şöyle sormak istiyorum. Burada net bir adım olacak mı? Çünkü İmparator'dan ben ve Değnek Kralı'ndan bu eylemi alıyorum arkadaşlar. Burada bir adım var, bir geliş var. Ama bu çok çabuk gerçekleşecek bir geliş olarak da görünmüyor aslında. Evet, ilk başta bir telafi etmek adına gelmek isteyecek ama burada ne kadar bir zaferi de olsa, e, çünkü sizin ona karşı olan duygularınıza da inanan da bir enerji olmasına rağmen zaman zaman bununla alakalı ikilemlere de düşüyor olabilir. E, önünde koca bir blokaj olduğu için hani bu noktada gerçekten güçlenip o eyleme geçebilir mi, geçemez mi kısmında biraz açıkçası e, kendi içinde ikilemlere de düşüyor olabilir. Onu söyleyeyim bazılarınız için. Bazılarınızda biraz daha belli bir süre daha inziva süreci yaşanabilir. Kendi çıkmazlarından kaynaklı ama bazılarınızda eylemlerin gerçekleşeceğine inanıyorum. Çünkü karanlıkta kalan durumlar bu noktada aydınlanmaya başlıyor arkadaşlar. Peki ben tarot kartlarıma soracağım tekrar, içiniz rahat etsin diye. Aklınızdaki kişi olası süreç enerjisinde bir eyleme geçecek mi? Vallahi bütün kartlar attı kendini. Güneş de attı. <laughs> Kupa kralı da attı. Biz güneş kartının enerjisini alıp kabul edelim. Peki bakalım. Aklınızdaki kişi olası süreç enerjisinde size eyleme geçecek mi? Yine imparator. Bakın. İletişim var arkadaşlar, eylem de var. Yani şunu söyleyeyim, bakın bütün eylem kartlarını da verdi burada. Tılsım şövalyesi, asaların ası, büyücü kartı. Yani e, evet, aklınızdaki kişi burada daha böyle e, duygularından ziyade mantığıyla karar vereceği bir süreçten geçecek. Özellikle aranızda üçüncü kişilerin etkisinin çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Bu arkadaş ortamı, aile, partner vesaire vesaire. Hepiniz için bu durum değişecektir. Ama geçmişte belki defalarca şans verdiğiniz bir insan olabilir aklınızdaki kişi. Belki de birçok e, verdiğiniz şansı heba etti, tüketti. E, artık elindeki o son hamlesiyle e, size geleceğini ve şans isteyeceğini düşünüyorum. Ve bunun e, çok uzun bir zaman alacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Evet, ketum bir yapısı olabilir aklınızdaki kişinin. Gerçekten de e, kendisinden hiçbir şekilde ödün vermediğini düşünüyor olabilirsiniz. Hiçbir şekilde hiçbir şey belli etmediğini bile düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada bence sizi gerçekten isteyen, gerçekten düşünen ve Somut sağlam bir adımla gelmesi gerektiğini de idrak edecek olan bir enerjisi var. Çünkü arada tutkusal enerji çok fazla ve burada tutkusal bir başlangıç da söz konusu olacak görünüyor. Ee, öncesinde sağlam adımını atacak ve sonrasında da bence tekrardan aranızdaki bağlantıyı tekrardan alevlendirecek görünüyor. Evet. Şimdi burada para şövalyesi olduğu için ben tılsım şövalyesi enerjisini çok beğenirim. Çünkü kalıcı bir enerjidir. Artık kendisinden gerçekten çok emin olarak e, gelen bir enerjidir. Evet, biraz zaman alır. Toprak enerjileri biraz uzun vade bize gösterir ama burada artık harekete geçmiş bir enerji olduğu için söylüyorum. Sanki bu süreç azalmış gibi de görünüyor arkadaşlar. Evet, azalmış gibi de görünüyor. İnşallah öyle de olsun sizin için. Evet, durum böyle. Burada bir eyleme geçilecek. Yani ben bir bitiş görmüyorum. Tam tersi, burada yeniden aranızdaki durumun alev alacağını, tekrardan başlayacağını ve bu sefer sorumluluk alacak bir enerji olacağını da düşünüyorum arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Peki buraya melekler de bir şey söylesin. Bir tane de melek kartı alalım. Aklınızdaki kişiyle alakalı. Harekete geçme zamanı dedi. Yani aklınızdaki kişi Gabriel Şövalyesi. Yani harekete geçecek bir enerjide arkadaşlar. Yani geldi gelecek. İletişime her an geçebilir. Lütfen ve lütfen zaman kollamayın. Zaten burada kartları da telafiyle açtık. Zaten e, burada kırk dört numaralı karttan da bahsediyoruz. Ruhsal bir bağlantı durumu da söz konusu olabilir. Sizin e, ona karşı olan sevginizi, duygunuzu sorguluyor olabilir veya kendi sevgisini burada e, tamamıyla sorguladığı bir süreçten de geçiyor olabilir. Bunu çok karanlıkta tutup size yansıtmıyor da olabilir. Ama yaşamış olduğu engeller, durumlar, olaylar her neyse bence bu durumdan çıkıp size gelecek olan bir enerji de var burada. Harekete geçme zamanı, bir amacı gerçekleştirmek için büyük bir arzu duymak, içgüdüsel olarak ne yapacağını bilmek. Yani aklınızdaki kişi ne yapması gerektiğini biliyor aslında. Yani iç sesi büyük bir ihtimalle ona bunu söylüyor. Ama zihin enerjisi devreye girdiği için burada çok büyük çıkmaz ve ikilem yaşıyor olabilir. Ben aynı zamanda burada başına üşüşen kargalar gördüğüm zaman hep böyle negatif insanların onu olumsuz yönde doldurmasını da e, düşünürüm arkadaşlar. Yani çevresindeki insanlar veya kafasını karıştırmaya çalışan kişilerin onu sürekli böyle karga gibi negatif etkileyen bir enerji altında bıraktığını düşünürüm. Gerçeklerden kaçmak isteyen, e, olayları net görmek istemeyen bir enerji olarak da görürüm. Ama e, burada sizin uzaklaşmanız veya onun sizden uzaklaşması Onun yaşadığı ikilemler çok böyle mukadderat enerjisi olarak da görünüyor. Çok kadersel bir süreç olarak da görünüyor. Yani ne sanki bazı şeyler şu an onun elinde ne de sizin elinizde gibi. Çok kadersel yaşıyorsunuz bazı şeyleri. O yüzden de burada e, gördüğünüz şerde mutlaka bir hayır vardır arkadaşlar. Çünkü benim anladığım kadarıyla sistem aklınızdaki kişiyi güçlendirmeye çalışıyor. Evet, burada bir imparator enerjisine getirmeye çalışıyor. Kılıç yedilisinden tamamıyla çıkartmaya çalışıyor. Ki o enerjiye de bürüneceğini zaten görüyoruz. E, tarot kartlarında da direkt imparatoru verdi. Rumi de direkt imparatoru verdi. Güçlü bir enerjiye e, bürünecek aklınızdaki kişi ve yapması gerekeni de yapacak görünüyor. Yani alması gereken sorumlulukları da alacak görünüyor. Zaten tutkuları çok yüksek. Zaten e, hırslı bir enerjisi de var. İnşallah hepiniz için doğru zamanda her şey olması gerektiği gibi olur. Hayırlı bir şekilde olur inşallah arkadaşlar. Beklediğiniz şekilde olur inşallah. Lütfen e, negatif enerjilere kapılmayın. Olumsuz düşüncelerle kendi enerjilerinizi olumsuz etkilemeyin arkadaşlar. Çünkü her olumsuz düşünce maalesef ki hayatımızda bir blokaj yaratıyor. Ve blokajlarımız olduğu sürece de enerjimiz çok kolay akmaz. O yüzden de ister istemez kendi sürecimizi, kendi yolumuzu tıkarız. Lütfen olumlamalar yapın, olumlu düşünün ve enerjilerinizi biraz e, farklı yönde kullanın ki buradaki enerji su gibi aksın, e, sizin hayrınıza olacak şekilde değişsin ve dönüşsün ve gerçekleşsin inşallah. Bugünlük bu kadar. E, umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basabilirsiniz. <laughs> Basarsanız çok çok mutlu olurum. Ee, YouTube kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bireysel bakımlarınız için WhatsApp iletişim hattım, YouTube kanalım hakkımda kısmında mevcut. WhatsApp'tan mesaj olarak benimle iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.